Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Ben hazırlandım. Bir saçlarımı yapmadım çünkü kuaföre gidiyorum. Yeni saçlarım geldi. Onlar takılacak. Bakın saçlarım iyice artık e, taktığımız saçlar buraya aşağıya kadar indi. Evet, gün böyle. Sadece sabah e, haberleri okudum. Almanya'da okullar ve e, anaokulları falan kapatılacakmış tatillere kadar, dördüncü ayın başına kadar. Sonra iki hafta tatil var. Yani ta dördüncü ayın sonuna e, on altı on yedisine kadar okullar burada kapalacak herhalde. Tabii tam e, kesin haber saat dokuzda gelecek diyorlar şeyden. E, bakalım, e, ben size tabii burada söyleyeceğim. Şimdi bir yandan ben size gerçekleri söyleyeyim burada. Ben e, seviniyorum okulların kapandığına. Çünkü e, hakikaten bu virüs bayağı dağılmaya başladı Almanya'da. Bayağı yaygınlaştı. Korkuyorum. Yani e, gençlerimiz, e, sağlıklı olanlar belki atlatır ama e, yaşlılarımız var, hastalarımız var aramızda. Onları korumamız lazım. Tabii çocuklar da okulda kaç yüz kişi gidiyor okula. Almanya'da bin kişiye kadar olan mesela eğlenceleri falan şey yaptılar. E, bin kişiden fazlasını iptal ettiler. Olmayacak ama e, düşündükleri bir de şu var. Bin kişi altında olanları da yani iptal etmeyi düşünüyorlar. Yani bence ha beş yüz kişi olmuş ha bin kişi olmuş. Oraya bir kişi gelse, iki kişi gelse hastalık olan bilmeden, ama tabii bilerek o kimse gelmez de ama bilmeden olur gelir. Ne olur ne olmaz yani bulaştırır diye. Zaten bu virüs yayılacak diyorlar. Ee, yavaşlattırmak için. Yani yavaşlattırmak için. Panik yapmıyorum. Panik yok. Ee, dikkat çok önemli. Önlem almak çok önemli. Hijyen çok önemli. Gideceğiz, alışverişimizi yapacağız. Normal şeylerimizi yapacağız ama e, arkadaşlar düğün bayram yapmayacağız. Toplanmayacağız. Bu çok önemli. Yani e, şimdi yine Aynur çok abartıyor diyenler olabilir. Bakın Türkiye'deki gibi makarnanın fiyatı olmuş kırk beş lira. Kolonyanın fiyatı olmuş bilmem kaç lira. Bunlar panik. Bunları yapmayacağız. Bunları yapmayacağız ki yani niye fiyatını çıkartıyorsunuz ya? Durumu kötü insan, yani durumu kötü olanlar, yani düşünün, e, fazla parası olmayan insanlar bunlar nasıl alacak böyle şeyleri? Makarnaya olsun, kolonya bilmem ne, desinfekte ilacı. Bunların da ihtiyacı var ya. Bu insanları düşünmüyor muyuz hiç bunları alırken bu kadar veya fiyatını çıkartırken? Bu insanları düşünerek yapalım böyle şeyleri. Fiyatlarını çıkarmak bence bu şeylerin böyle çok ayıp, insanlığa karşı çok ayıp. Yazık diyorum e, durumu kötü olan ailelere. Onların da çoluğu çocuğu var, onların da hastaları var. Onlara yapmamamız lazım. Benim düşüncem bu. Onun için sizlere de buradan diyorum, hafife almayın. Ellerinizi yıkayın, desinfekte edin, fazla insanlara yaklaşmayın. Toplum içine fazla girmeyin. Sosyal şeylerinizi bırakın diyor Almanya'da, Almanya'daki doktorlar, virologlar. Fazla sosyal ortama girmemeye bakın. Evinizde durun diyorlar. Ne olur sanki ya bir ay evde dursak, fazla öyle ortama girmesek ölmeyiz, ölmeyiz ama Ee, bazı insanların, yani etrafımızdaki insanların yaşamasına sebep oluruz. Dünyada fazla ölü olmamasına sebep oluruz. Bu da çok önemli. Evet, şimdi çok konuştum yine daha videonun başında. Hemen kuaföre gidelim. Ben kuaförüme geldim. Saçlarım çıktı. Bakın arkadaşlar, kendi saçlarım. Ne diyorsunuz? Şimdi herkes yazacak yine yorumlara. Aynur abla saçlarını bırak böyle, çok güzel. Güzel de ben uzun saç istiyorum arkadaşlar. Böyle evet, gösterdim saçlarımı. Şöyle aynadan da arkasını görüyoruz saçlarımın. Rengi falan da güzel bence. Ve şimdi size şey, yerdeki saçlarımı göstereyim. Benim saçlarım artık yerlerde sürünüyor. Görüyor musunuz? Çıkan saçlar burada yerlerde. Kürşat diyor ki şey yapmayalım hiç. Gölge mölge hiçbir şey boya atmayalım bu üstlerine. Bayağı saçların kendine gelmiş. Şimdi tekrar açıcı açarsak incelir. Böyle bırakalım. Bakalım neler yapacak saçlarımla. Yavaş yavaş çıkıyor artık işte neler de burada altlarda kalmış. Evet. Güzelleşeceğiz. Saçlarımız biraz uzayacak. Gül. Saçlarımı uzun bırakacaksın değil mi?
Evet, komple uzatacağız.
Komple böyle bırak.
<laughs> Kesmeyeceğiz.
Kesmeyeceğiz bu sefer.
Hayır.
Hayır. Kuaförden çıktım. Şimdi biraz e, Norma'ya uğradım. Hemen buranın yakınında Norma var dedim. Buradan yapayım. Ayrı ayrı tekrar bizim orada gitmeyeyim. Arabamda neler var? Neler almışım? Bakın size göstereyim önce. Makarna aldım. Tuvalet kağıdı aldım. Süt. Şöyle poşetler. Sakotan. Mutfak temizleyicisi. Su. Chips. Ekmek çipsi. Aşağıda bakın yine keşmi. Tuvalet kağıdı. Çamaşır suyu. Çamaşır. İşte turs. Neyse. Çamaşır ilacı. O kadar. Banana chips. Muz çipsleri. Ve bir tane sıvı yağ. Sıvı yağ yine bir tane aldım. Çünkü biz kartonuyla almıştık ya, dedim hadi içinden aldığımı tamamlayayım. Robot bana kızmasın. Domatesler eziliyormuşmuş altta, az kalsın. Domates ve limon. Ne gördüm burada bakın. Benim kullandığım sarımsak. Yemeklere falan. Bundan hemen iki tane alayım. Bu çok kullanışlı oluyor. Tarihine bakıyorum da iki bin yirmi ikiye kadar tarihi. Ben eve geldim. Evet bakın saçlarıma şöyle bir yakından bakalım. Miley daha yeni görüyor. Miley ne diyor saçlarıma?
Çok güzel.
Güzel mi? Evet. Saçlarımın biraz yani koyu tuttuk. Üstünü böyle koyu. Altını böyle grimsi ama koyu. Hiç açıcı kullanmadı. Yani e, gölge mölge hiçbir şey, strähnen falan atmadık. Dedi ki Aynur abla açıcı kullandığımız zaman senin saçların zaten dedi ince ve biraz çok, yani biraz dediğim kırıklar çoktu, saçlarım ölüydü uçları. Kendine gelmeye başlamış dedi. Ne olur yapma bunu kendine, saçlarına dedi. Birazcık şöyle bir dayan böyle renklerle. Sonra bakarsın düzelir, sağlıklı olur saçların, o zaman tekrar yaparız dedi. E, bu renk de hoşuma gitti. Boyunu biraz uzun bıraktık saçların. Dediğim gibi bunu her defasında kestikçe zaten en sonunda kısa oluyor.
Ve evet, saçlarımın durumu böyle, ben de beğendim. Hoşuma gitti. İnsan alışıyormuş demek ki zamanıyla böyle alışıyor. Şimdi kızım Semra teyzen aradı. Nereye gidiyoruz? Türk bakkalına. Türk bakkalına alışverişe gidiyoruz. Bir de Türk bakkalının alışverişini yapalım. Biraz et falan lazım eve, kıyma lazım. Onları yapalım. Semracığım dedi ben gidiyorum dedi. Beraber gidelim mi? Hadi gidelim. Sizleri de götüreyim Türk bakkalına. Semracığım kızının evine gelmiş kahve içmeye. Ondan sonra diyor ki bana Ayşe sen beni gel Eda'nın evinden al bir kahve içelim. Semra'ya bak nasıl süslenmiş. Var ya bu var ya son zamanlar böyle süslü pakize oldu. Bu beni geçti. Bu, bu çok fena oldu kız. Bak bak.
Seninle yarışıyoruz.
Bak bak. Kız benim benim süslüm bir şeyim yok.
Seninle yarışıyoruz.
Bak saçlara bak hemen saçları da düzeltiyor hemen. Ama yakışıyor değil mi? Süslen kız süslen boş geç. Süslen değil mi? Evet. Ve burada Eda'cığım. Eda gel şuraya. Eda gel şuraya dur. Şunu şöyle yapalım. Seni sana odaklansın kamera. Eda'mı çoktandır görmüyoruz diyor. Kız şuraya gelsene. Işık yok orada evinde. Gel şuraya gel. Ha. Bakın ha. Eda'cığım. Söyle bakayım. Neredesin sen?
Ben neredeyim? İki çocukla perişan <laughs> yerdeyim.
İki çocukla peri.
Yani ben annem çok hastaydı. Onunla çok ilgilendim.
Evet.
Ya.
Evet ya.
Doktor termini falan derken.
Bir de hama gittiler.
Ya hemen gittik.
Düğünleri vardı derken. Evet iki çocukla kolay değil arkadaşlar yani.
Nişanlarımız vardı. Yani.
Değil mi? Çıkması da kolay değil.
Evet ve arkada da görünüyor zaten. Bak inhaleri, ilaçlar.
Evet. Evet. Ben de gelmedim. Hasta olduğunu duydum ama ben gelmedim. Çünkü ne olur ne olmaz dedim. Çocuğu hastalık hastalık geçiririz değil mi? Biz konuştuk dedi. Ayşe teyze sen gelme. Benim evime gelme dedi. İki gün daha bekle dedi. <laughs> Şimdi dedim burada kahvemizi içelim de Eda bize hemen kahve yaptı. Oradan şeye gidiyoruz Türk bakkalına değil mi? Sen gitmiyorsun değil mi?
Bilmiyorum, ben gitmiyorum.
Yok sen gitme anacığım. Sen çocukların başında dur. Biz senin alışverişini yaparık. Bizim büyük bir Türk marketi.
Anne, warte.
Ne o? Chips mi alıyorsun?
Die schmecken besser.
He? Chips, chipstir kız. Türkiye chipsim bunlar. Lay's.
Evet, ama ben onları çok seviyorum.
Ya.
Pufletti heißen die oder Pufletti.
Pufletis. Bunlar?
O ne o ne?
Die kosten eins, die kosten eins, die kosten eins neunundneunzig, die eins neunundzwanzig.
Bunlar ama şekerlisi. Bunlar şekerli. Kestane şekerli yazıyor bak. Leicht gesüßt yazıyor.
Ben de alayım bari.
Semra.
Ben de alayım bari bir tane deneyeyim.
Semra. Burası cennet. <laughs> Cennet. Dolduralım hemen. Semra. Ben burada çok para harcarım vallahi.
Her şey dolu dolu.
Abo, ben buraya gelmeyeli on beş sene olmuştur. Evet. Ha, şuradan bir buzluk mantıları nasılmış? Burada alışveriş de çekim yapmak biraz zor.
Anne nerede? Nerede?
Kız, bilmiyorum kızım, ballar bu tarafta olması lazım. Miley kendine bal alıyor. Bal hastası benim kızım.
Aber der, der kann ja mitessen.
Bakayım.
Bunu mu alayım?
He, yemezsen deden yer. Bakayım.
Bunu mu alayım?
Bilmem.
Bunu mu alayım, aber das ist dunkler, ey, irgendwie.
Bakayım bir. Biri koyu biri... Getir bakayım bir ne yazıyor üzerinde?
Das ist Wabenhonig.
Wabenhonig yazıyor. Bunda ne yazıyor?
Komm.
Bunda da Wabenhonig. Natürel petek bal. Bence şunun rengi daha iyi duruyor Miley.
Aber ich habe letztens auch den da hier gekauft.
Olsun sen bir de bunu dene.
Soll ich? Aber das sieht so komisch aus.
Bilmem ne istiyorsan onu al Miley.
Der ist aber auch kleiner, schau. Bu kaç?
Arabamız doldu.
Anne, bu kaç?
Hı?
Kaç gram?
Aynı gram onlar kızım.
zweihundertfünfzig kaç an?
Evet.
Anne bilmiyorum hangisini alayım.
Ay Miley. Bir de sebze bölümüne şöyle göz atalım. Sebze bölümü aman ne büyük. Ha, domates alacaktım Miley. Gel domates al. Benim elimde kamera var. <laughs> Semra'ya bak.
Al.
Aa, Miley bilemez bunu şimdik. Dur bakayım.
Bunu?
Ben alayım. Semra bence bunlar bunlar acıdır. Dur bakalım. Hangileri?
Bunlar.
Yazıyor mu üzerinde? Ne yazıyor?
Yazmıyor işte.
Kapya biber, kıl sivri biber.
Bir de sen bak, ben göremedim.
Kıl sivri biber, frische paprika. Ama acı olsa yazmalar lazım. Ama acıya da benziyor Semra bu.
Küçük küçük güzel de acı mı değil mi?
Evet, acıya benziyor şimdik. Valla ben bilmiyorum, ben ben almam herhalde. Çünkü
Tatlı olduğunu bilsem alacağım.
aynen, aynen. Fasulye mi alsak yemek yapmaya, ne yapsak Semra? Ay sen Miley.
Demin geldim.
Miley. Gel bak, küçük şeylerden var senin. Tam senlik. Şunlardan alsana. Evet, Miley çok seviyor bunları.
Ganz viele, hundert, yüz.
Tabii Hundat yüz. Semra'nın arabasını bir kontrol edeyim. Neler almış kız bu? Abo. Mevlana'nın büyük çayını almış. Bu da Erzincan peynir almış. Ben Erzurum aldım. Sıcak sıcak pideler almış. Turşu almış. Yoğurt almış. Oo, Ceylon çayı almış. Bakın buradan da şöyle bir bakalım. Avcı sosis almış. Marmara Birlik. Tahin. Oo, araba dolu. Biber. Maşallah.
Karnım, karnım aç ya.
Sen
Karnım aç olunca her şeyi alasım geliyor.
aç karını alışverişe çıkma kardeşim. Bakın. Bakın buradaki servise. Ne güzel herkese kolonya veriyorlar. Çıkanlara bir şey kapmasınlar diye, değil mi? Evet. Aferin size be. Sevdim. Arabanın içine bakın Allah'ım ya. Alışverişlere bakın. Miley. Kız sen mi aldın bu kadar eşyaları? Kim aldı bunları böyle? Semra'nın alışverişlerini şu köşeye aldık. Benim alışverişleri bu köşeye. Tabii şu arkadaki e, alışverişler benim <laughs> Norma'dan aldıklarımdı. Orada bir su var. İki tane onlar arabada önceden alınmıştı. Onları indirmemiştim. Şurada benim bakın sütüm var. O benim sadece. Ama gerisi bakın şu taraf şöyle komple Semra'nın. Böylece bunlar böyle Semra'nın. Şu taraf benim. Benimki biraz az gibi de az değil aslında. Ben yüz yetmiş euro verdim alışverişlerime. Et hariç. Et de hariç. Ee, kaç verdim? yüz, yüz on euro verdim herhalde. Semra da e, yüz altmış euro vermiş alışverişine.
Yani bunlar bize şimdilik bir yıl yetmesi lazım. Bu ne? Arabaya bakın, komple dolu. Semra'ya bakın şimdi, kocasına diyor ki aşağıya gel Arif çabuk. Alışverişler dolu. İn. Ha, bak biliyorum, görüyor musunuz? Ha böyle işte. Ben de robot arayacağım şimdi kız. Duydun mu? Çıksın dışarıya. Hiç duymuyor bile bak. Millet alışveriş peşinde, her taraf dolu. Abo ben buradan nasıl çıkacağım? Asker! Şşt, asker! Bekliyor mu kapıda?
Çamaşırları yıkadım.
Bak leğenini.
Aşağıya astım.
He?
Şimdi boşlarını yukarı çıkardım, siz aradınız.
Aa, hayır yalan. Yalan söylüyorsun. Alışverişlere bekliyorum bizi gelsin de alsın diye.
Sakın bize gelme ha.
Niye?
İşte.
Semra, şu kocana bir şey de. Beni rezil ediyor ikide be.
Etmiyor etmiyor hadi.
Hadi sağ ol, teşekkür ederiz. Al çantanı hadi çıkalım. Ha, o senin değilmiş ya.
Tamam çıkın. Alışverişleriniz bana kalır. yüz altmış euroluk.
Tamam yukarı çıkartsana.
Kimi?
Sen alışverişi.
Ha, olur olur. Arif bak bu taraf senin, tamam mı? Böyle benimkileri karıştırma. Şunlar benim. Ana hep dökülmüş benim çantam.
Tamam.
Egal. Al onların hepsi senin.
Bu fıstık benim.
Senin mi?
Sen almış mıydın?
Ben de aldım. Egal.
Aldın mı?
Evet ben de aldım.
Hayır o zaman değil. O zaman değil.
Benimkiler şunun üstündeydi çünkü. Ezilmesin diye koymuştum.
Tamam o zaman değil benim.
Oğlum bu ne lan?
He?
Lan.
Alp dur bir.
Arif çekil.
Allah'ım yarabbim ya.
Semra yapar.
Anne onlar benim değil. Bunları önce bir kenara götürelim.
Oğlum arabayı garaja koyaydım ben lan. Rezil olacağız millete ya.
Bunlar bizim die hab ich.
He?
Arabayı garaja koyaydım ben. Rezil olacağız millete.
Yok ya, rezil olacak bir şey yok ki. Bunlar bizim normal Türk bakkal alışverişimiz. Biz her zaman ben böyle normal gittiğim zaman büyük bakkala alıyorum. Şimdi ekmekler de karıştı.
Bunlar senin mi?
Hepsi karıştı. Olsun Semra, helal olsun be. Al gitsin.
Allah karışmış olabilir mi bilemedim.
Seni ya. Sakın bize falan gelmeyin ha bu hafta falan.
Niye yemekleri bol aldınız? Bol bol siz de yeriz Semra, değil mi? Bak Semra her şeye evet diyor.
Hepsini aldım.
Ay şunları bir götür kapının önüne al.
Arif sen ne konuşuyorsun, karı iş yaptırıyorsun.
Bunları kenara koyacağız hadi.
Al şunları yürü.
Lan aldım vallahi aldım. Ne
Yürü.
Eli, eli cebinde bekliyor.
nereye ne? Eli cebinde böyle çenemez durmuyor ki.
<laughs> Bizim evde de robot taşıyacak Einkaufları bakın. Evet. Bizim herifler işe yarıyor. Ihr seid gut. Haferflocken yok, Haferflocken yok, Haferflocken almadım. Robot her defasında Haferflocken soruyor. Onun için en mühim Haferflocken. Kendi arabamı buradan çektim. Sonra gördüm ki Cihan arabasını böyle köşeye koymuş. Kaldırımdan beş metre geride. Ve dedim ki şunun arabasını düzelteyim. Bakın arkadaşlar, analık böyle işte. Çocuğumun arabasını doğru dürüst park ediyorum yapmamış diye. Karanlıkta şimdi güzel de çıkmıyor ama olsun. Acil yemek. Oradan e, şeyinden, orada fırın var. Pide falan satılan fırından şey aldım. Lahmacun aldım. Bakın. Burada böyle. Ve su böreği aldım. Robert bekliyor. <laughs> Çay yaptım. Ve e, sabahtan semil falan almıştım. Dedim onlar yensin, yemek yapmayayım. Gel Robert, kein Essen, bunları yiyeceğiz. Bakışa bak. <laughs> Niye böyle? Warum machst du das immer? Kafan niye gösteriyor? Warum zeigst du deinen Kopf? Niye biz eğiliyoruz? Warum büken wir uns überhaupt?
Merhaba.
Warum bücken wir uns?
Ja, wenn du deine Kamera so bist, ich kann ja so hinstellen, dann sehen sie meinen Bauch.
Hayır hayır öyle yapma. Senin karnın ne yapsınlar koca göbeğini? Çık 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 tık tık. Zu große Bauch. <laughs> Yok yok. Kilo verdi biraz.
Bisschen, bisschen, bisschen einziehen muss ich.
Du hast schon ein bisschen abgenommen. Evet. Yani şimdi çayla bunları yiyeceğiz ve arkadaşlar alışverişlerimi e, Robert boşalttı ve ben arabayı çektim. Oradan Cihan'ın arabasını çektim ve ben e, gelip şey yapana kadar Robert hepsini aşağıya kelere alışverişlerimi götürmüş, yerleştirmeye başlamış. Ben de dedim ki nasıl olsa Türk bakkalına gördünüz biraz alışveriş ettiğim arkadaşlar. İşte etinden, peynirinden, zeytininden, artık Türk marketinde salçasından, zepse, orada zepseleri gösterdik değil mi? Ayva aldığımızı, nar aldığımızı. Umarım bu sefer bana kızmazsınız. Onları tekrar şimdi kelerden yukarı taşımam lazım. Tekrar göstermem, tekrar toparlamam lazım. Çünkü benim mutfağımda öyle fazla yer olmadığı için ben makarnalarımı, yani neyim varsa benim çoğunlukla aşağıda. Burada sadece ufak tefek şeylerim var böyle. Yani şu an durumumuz bundan ibaret dedim. Özür dilerim. Vallahi özür dilerim bu sefer. Bir daha inşallah olmayacak. Bir daha bundan sonra mutfağa getirecek koyacak alışverişleri. <laughs> Başka çaresi yok. Evet böyle. Şimdi ben bunları bir mikrovalede ısıtayım. Sıcak sıcak. Cihan bugün işten çıkınca dışarıda yemiş. Ben bugün Türk haberlerine bakacağım arkadaşlar. Bugün Türk marketinden kolonya aldım. Buraya girişe koydum. Gelenlere hem misafir ağırlamak gibi olsun, hem ellerini dezenfekte yapmak gibi olsun diye. Burada kolonya alsınlar veya kolonya verelim diye. Hani eskiden misafirlerimize kolonya verirdik ya, bir ara kalktı, kimse almaz oldu. Dedim en iyisi bu. Şimdi buraya dezenfekte ilacı koysam bir şey duruyor. Aslında biz kendimiz dezenfekte ilacıyla yapıyoruz ama dedim buraya bunu koyalım. Bu daha güzel, hem kolonya kokar. Güzel güzel. <laughs> Yani bilmiyorum, böyle bir fikir yaptık. Biz yemeğimizi yedik. Biraz haberlere baktık. Alman haberlerine baktık. Türk haberlerine baktık. Bakın Miley'im de burada. Miley sen haberlere mi bakıyorsun, başka bir şey mi bakıyorsun? Ne bakıyorsun kız?
Başka bir şey.
YouTube mu bakıyorsun?
Mhm.
Ya YouTube bakıyor. Evet, Instagram'da biraz bir e, konuştum. Instagram'da biraz bir şeyler anlattım. Yani fazla böyle hareketli bir e, vlog. Ay şöyle yapalım. Hareketli bir vlog değil bugün bu arkadaşlar. Çünkü ben sabah demiştim ya hani okullar kapanacak gibi bizim burada falan diye. Evet, okullar üç hafta e, tatillerden önce üç hafta ve iki hafta tatiller dahil tam beş hafta dördüncü ayın yirmisine kadar okullar kapandı burada.
Yüzme, e, yüzme havuzları kapandı. E, yaşlılar e, şeyine e, hani yaşlılar şeyi oluyor ya, hani yaşlılar evi, oralara girişler yasaklandı. E, çevremizde iki tane hastane e, ziyaretçi almıyor bu virüs nedeniyle, spor aktivite yerleri kapatıldı. Yani çoğu şeyler kapandı ve e, gece kulüpleri falan falan da iptal etmiş bütün şeylerini. Bunları da tabii Cihan'dan öğrendik. Zaten Bayern'in şeyi e, demiş e, lütfen benim ricam e, bizim kapatmamıza gerek duymadan herkes aklını başına toplasın. Kendisi kapatsın kulüpleri falan. Çok gençler toplanıyor oraya tabii ki. Bunlar geldi en sonunda Almanya'ya arkadaşlar. Ve bence de çok çok geç kalındı. Aynı İtalya gibi olduk. Bakın Türkiye bugün kaç kişiydi? beş kişi miydi Miley Türkiye? Duymuyor ki Miley beni. Neyse. Türkiye'de de artık şey sayısı çoğaldı. Yani aşırı değil hani tek tük ama bakın arkadaşlar bir kişi on iki kişiyi şey yapabiliyormuş. on iki kişiye geçirebiliyormuş. on üç kişiye geçirebiliyormuş. Yani bu beş kişi yarın on olur, on kişi yirmi olur. Öyle öyle çoğalır gider. Bugün bütün uçuşlar Avrupa'nın sekiz ülkesine ne e, Türkiye'den iptal edildi. Yani millet şimdi paniğe kapıldı tabii ki. Cihan'ın da bir arkadaşı var Türkiye'de. Onlar pazartesi buraya uçacaklarmış. Buraya geri uçamayacağız diye korktular. Sonra bugün biz haberlerden duyduk. Yani kendisi de e, söyledi. E, Cihan'la yazışıyor. Türkiye'den buraya gelenler gelecekmiş ama uçaklar, Türk Hava Yolları uçakları boş dönecekmiş. Yani o Avrupa ülkelerinden insan almayacakmış Türkiye. Bence bana sorarsanız, şimdi belki aranızda benimle, şimdi bu konuşmamı baştan söyleyeyim, benimle aynı fikirde olmayanlar vardır. Ama mecbur değilsiniz arkadaşlar benimle aynı fikirde olmaya. Ben bu fikirdeyim. Ben böyle düşünüyorum ve böyle hareket edeceğim. Buradan da kendi fikrimi anlatıyorum sizlere. Çok iyi yaptı ülkemiz ki hemen uçuşları durdurdu. Almanya ne yaptı? Bekledi. Hala da bekliyor. Hala da diyemiyor ben sınırları kapatıyorum. Danimarka kapattı bugün. Polonya kapattı bugün. Yani düşünün ya ne kadar ülke kapatıyor. Bizim Almanya da hala diyemiyor ki ben de kapattım, buraya Almanya'ya kimse giremez demiyor ya. Ya bu kadar olmaz. Düşünün ya. Ama Türkiye hemen kapattı. Bence bunu çok iyi yaptı. Zaten öyle olur. Ne kadar böyle bir ülke ağır atlattıkça o ülkenin yaptıklarından ders alınır, daha iyisini yapmaya çalışılır. Yani bence benim fikrim bu. Şimdi bizim Bayern'de ilk okullar kapandı bugün. Ben diyordum ki ay okulda muhakkak biri hastalanmadan bu okullar kapanmaz diyordum. Robert dedi ki iki güne kalmaz, bak gör kapatacaklar dedi. Adamın dediği çıktı. İki güne kalmadı. Cuma günü. Çarşamba konuştuk, bu cuma bugün okullar kapatıldı yani düşünün. Yani benim demek istediğim şu, niye bir şey çığırından çıkması lazım ki önlem almak için? Niye bu önlem önceden alınmadı? İtalya'da aynı hatayı yaptı. Almanya'da aynı hatayı yapıyor. Şu an İspanya'nın durumu da çok kötü diye haberler geliyor. Ya arkadaşlar dünya dünyada insanlar ölüyor, insanlar ölüyor.
Hiç olmamış şeyler oluyor. Anaokulları kapatılıyor, okullar kapatılıyor, uçuşlar, sınırlar kapatılıyor. Daha bizim millet dalga geçiyor. Yani bazı hastalıklarla böyle karşılaştırmaları beni böyle şeyden çıkartıyor. Neymiş, gripten de insanlar ölüyormuş. He, gripten de bu kadar insanlar ölüyordu. İtalya'da çadır kuruyorlarmış artık dışarıya arkadaşlar. Hastane odalarında yer yokmuş. Düşün, Almanya'da yirmi sekiz bin şey yatağı varmış. Hani yoğun e, bakım yatakları varmış. Bunların yüzde sekseni doluymuş. Düşünün ya, o koronavirüsten hastalananlar mı olacak? Yani sadece koronavirüsten hastalananlar yok. Normal hasta olanlar da var daha. Bir tane doktor, ben okudum bir dergide, diyor ki düşünün diyor, burada otuz yaşında bir hastam yatıyor diyor. O başka hastalıktan ağır hasta diyor. Onun da makine ihtiyacı var. Öbür tarafta koronavirüste yetmiş seksen yaşında bir adam yatıyor diyor. Onun da aynı alete ihtiyacı var ama benim elimde fazla yok diyor. Ben hangi birine, hangini, hangine karar vereceğim diyor. Doktorlar da iki arada karada kalacak, vicdan azabı çekecek. Onu mu kurtarsaydım, keşke onu mu kurtarsaydım diyecek. O kadar kötü bir durumdayız ki ve e, bu aldığımız önlemler arkadaşlar şey hastalığı e, durdurmak için değil. Sadece yavaşlatmak için. Yavaşlatmak için yani düşünün yüzde yetmişi bu Almanya'da bilhassa yüzde yetmişi bu hastalığı geçirecek diyorlar. Ama yavaşlatalım ki hastanelerde yerimiz olsun, insanlara bakma, kurtarma ihtimalimiz olsun, makinelere bağlayabilelim ihtiyaçları olduğu zaman diyorlar. Ve de en önemlisi belki, belki hastalığı yavaşlatalım da belki bir şey çıkar, aşısı çıkar, bir önlemi çıkar, bir ilacı çıkar iyileştirmek için diyorlar. Bir de her zaman bazıları şöyle diyor, aman hastalık geldi de Allah artık bizi neye koyduysa o yola gideriz. Tabii ki Allah bize hastalıklar veriyor ama diyor ki bakın ben hastalıklar veriyorum, bilmem neler veriyorum ama çaresini de veriyorum. Doktorlara veriyorum, doktorlara akıl fikir veriyorum, araştırma imkanı veriyorum, ilaçlar üretiyorsunuz. İnsanoğlunun böyle şeyleri de fırsat veriyor eline. Yani bize de böyle önlemler veriyor. O bilim adamları da, o kafası çalışanlar da onları bize veriyorlar. Biz de onlara uyalım yani. Öyle yani Allah verdi ben öleyim artık. Mesela başka hastalığına kapılınca yatıp da ölmeye mi yatıyoruz? Muhakkak bir çaresini arıyoruz değil mi? Aynı bunda da öyle. Onun için arkadaşlar aklımızı başımıza toplayalım. Lütfen aklımızı başımıza toplayalım. İtalya gibi olmayalım veya başka bir ülke gibi olmayalım. Biz İtalya'da bir arkadaşımız var. Milandahof oteline falan gitmiştik. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Ee, o arkadaşımla konuştum, diyor ki buradaki durumu bir görseniz diyor, her taraf ölü diyor. Yani düşünün yani ne yüzmeye gidiyor ne bir şeye gidebiliyorlar. İzinli çıkıyorlarmış dışarıya. Elimden geldikçe burada videomda, bir dahaki vloglarımda inşallah bildiklerimi, duyduklarımı sizle paylaşacağım, fikirlerimi söyleyeceğim. İster siz e, alırsınız fikirlerimi uygularsınız, dersiniz ki Aynur haklı, ister dersiniz ki bu Aynur kafayı yemiş, bu bu kadar e, ön, önem veriyor bu hastalığı diye. Panik yapmıyorum, sadece önlem diyorum. Önlem diyorum insanlara saygımızdan, insanları öldürmemek için arkadaşlar. O insanların aileleri ölüyor, gözleri yaşlı, onların başında ağlarken Biz burada aman o zaten grip, he, korona diye böyle dalga geçiyoruz. Ay yapmayalım ya, ben ya ben çok üzülüyorum böyle şeylere yani, bilmiyorum. Bir hafta önce ben de diyordum ay Robert'a ya niye böyle yapıyorlar Robert, bunun bir çaresi bulunacaktır muhakkak. O bilim adamları bulur mulur işte bu kadar bu yayılmaz mayılmaz diyordum ama yani bu hafta yani o kadar eminim ki bu sadece öyle e, gülüp geçinecek bir hastalık değil öyle yani. Muhakkak çok çok dikkatli olmamız lazım. Şu an sünnet düğünümüz var biliyorsunuz. Sadece e, yüz yetmiş yüz seksen kişiyle olacak. Lütfü'nün sünnet düğünü var. Ama bu sünnet düğünü yarın, e, ben bir önceki vlogumda da söylemiştim. Yarın şeyle Lütfü'lere gideceğiz. Orada da vlog çekeceğim sizler için. Orada Lütfü'nün fikrini almak, bir karara varmak için. Benim kocam, benim kocam ne diyor biliyor musunuz? O sünnet düğünü olursa diyor, ben protesto için gene gitmeyeceğim o sünnet düğününe, siz gidersiniz diyor. Çünkü ben insanlara kötü örnek olmak istemiyorum diyor. Örnek olmak demek diyor. Yani he, bu hastalık var mı? Bakın ben de gitmiyorum. Ben yapmıyorum. Ben önlemimi alıyorum diyeceğim diyor. Ben o düğüne gitmem diyor. Yani onun için yarın Lütfü'yle konuşacağız. Benim hasta annem babam var. Ben oraya yaşlı insanlar da gelir. Ben onların vebali altında kalamam. Lütfü'ye diyeceğim ki Lütfücüğüm, sünnet düğünü bu sonuçta. Ne var sanki altı ay sonra yapsan. dokuzuncu ayda yaparız, onuncu ayda yaparız, seneye dördüncü ayda yaparız. Yani ne bileyim sünnet sonunda. Çocuk zaten sünnet oldu arkadaşlar. Çocuk sünnet olalı dört sene mi oldu, beş sene mi oldu zaten de. Sadece düğününü yapacağız. Ne var sanki bunda? Hani kesilecek olsa derim ki geç kalınıyor. Bilmiyorum yani. Onun kararını da vereceğiz ama Robert bu konuda çok çok ciddi. Yani bilmiyorum bu hastalık konusunda. Bakacağız artık durumumuz ne olacak. Evet arkadaşlar, bu vlogu fazla uzatmayayım. Zaten uzadı uzadığı kadar bu konuşmam e, yüzünden. Dediğim gibi ileriki vloglarımda inşallah sizlerle böyle izlemlerimi, gözlemlerimi, biz nasıl yaşıyoruz evde, biz neler yapıyoruz dışarı çıkamadığımız zaman veya niye fazla çıkmıyoruz başkaları gibi, bizim burada da öyle fazla restoranlar falan kapalı değil de. Yani niye yapmıyoruz, neden yapmıyoruz, işte bunları hepsini sizde vlog, sizinle vloglarımla paylaşacağım arkadaşlar. Evet. Robert bugün saçlarımı sormadım ya Robert'ı. Robert saçlarım nasıl olmuş demedim. Ne gereği var artık her defasında. Robert zaten gelince dedi ki aa saçlarım güzel olmuş, koyulaştırıldı mı falan dedi. E neden dedi sarı yapmadım dedi. İşte dedim saçlarımın saçlarım gürelmiş dedim. Kürşat dedi ki dedim bu gürelmiş saçları bir daha açıcı vurmayalım. Bak ne güzel kendine geliyor, biraz sabret dedim. Doğru söylemiş dedi. Böyle yaptı. Doğru söylemiş Kürşat dedi. İşte öyle arkadaşlar kaldı. Yani Yani gösteriş yapar gibi Robert'ın gözüne gözüne kamerayı tutmak istemiyorum. Bir iki kere sorduk ama bir dahakında belki bir sene sonra veya altı ay sonra bakarsınız iyice yine sarıya dönerim, böyle buralarımı falan gölge atarım. O zaman Robert'a tekrar sorarız. Robert sarıya döndüm ne diyorsun falan diye. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü vlogum da bu kadar. Kendinize çok çok dikkat edin. Çocuklarınızla bol bol vakit geçirin. Evin içinde çocuklarınızla ilgilenin. Ailenizle ilgilenin. Bu çok önemli şimdi arkadaşlar. Ve sağlıklı kalın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Videoma bir beğeni. Mile üşüyor değil mi? Üşüyor evet. Ve bir dahaki vlogumda buluşalım inşallah diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.